İnşallah.
İzleyenlerinize, takip edenlerinize buradan bir mesajınız var mıydı efendim?
Hepsinden Allah razı olsun. Yardım etsinler. Komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir diyor Resulullah. Saçma sapan atasözlerine inanmasınlar. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın gibi. Her koyun kendi bacağından asılır gibi saçma sapan şeylere inanmasınlar. Bunlar ne Müslümanın, ne Türk'ün, ne Kürdün, ne de lazım bir atasözü değil. Bunlar olsa olsa şeytanların atasözleri olur. Şeytanların içimize soktuğu fitneler olur. Bizim Allah Celle Celaluhu komşusu açken kendi tok yatan bizden değildir diyor. Bütün aç yatanların hesabını bize soracak. O yüzden duyarlı olsunlar, yardımcı olsunlar, yardım etsinler. Herkes elinden geldiği kadar kararınca, kararınca.
Evet. Şu an son olarak burada İslam için, Kur'an için savaşıp saldıran, mücadele veren mücahitlere bir mesajınız var mıydı efendim?
Allah hepsinden binler kere razı olsun. Allah onların yüzü gözü hürmetine inanıyorum ki bu dünyayı döndürüyor. Hepsinin Allah yar ve yardımcısı olsun. Mücadelelerinde devamlı inançlı olsunlar.
Amin.
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun demek haddimiz değil, inşallah cennettir. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki onlara ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Allah onlar gibi olmayı hepimize nasip etsin. Onlarla beraber olmayı nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz Muharrem Bey.
Allah razı olsun.
Verdiğiniz bir röportaj için zaman ayırdınız.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.